Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk bakış tadında bir video ile karşınızdayım. Oyunumuzun ismi VRising. Oyunumuz yine erken erişim oyunu. Hemen şuradan ben oyna diyeceğim ve oyunumuza giriş yapacağım. O şekilde anlatayım. Oyunumuz online tabanlı da oynanabiliyor ve tek başına da oynanabilir seviyede. Tabii ki ben özel oyun diyeceğim. Herhangi bir şekilde birinin saldırmasını istemiyorum. Ayrıca bakın PvP olayı da var. PvE olarak tabii ki biz PvE olarak ilerleyeceğiz. Buradan sunucu ayarlarımızı falan yapabiliyoruz. Gelişmiş oyun ayarları var burada. İşte üretim seviyemizi, malzemelerin geliş olayını vesaire bunları ayarlayabiliyoruz. Ben yeni oyun diyeceğim. Direktman başlatacağım. Şu an dünya oluşturulurken birazcık yavaş oluşabilir. Bilginiz olsun. Dünyası bayağı geniş bir dünya. Kendim bir iki deneme yaptım ama çok öyle ahım şahım ayrıntılı bir şekilde bilmiyorum. Bu konuda bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi burada bir karakter oluşum eklenen var. Bakın bu şekilde buradan işte karakterimizin cilt tonunu falan belirleyebiliyoruz. Bu şekilde göz rengini belirliyoruz. Bakın bu şekilde. Bu şekilde mouse'umuzu basarak karakterimizi inceleyebiliyoruz. Ve buradan saç şeklini belirleyebiliyoruz. Eğer istersek buradan kendimize özel karakterimize isim verebiliyoruz. Özellik diyor. Türkçe çeviride herhalde bir sıkıntı var ama bu şekilde karakterimize sakal falan ekleyebiliyoruz. Buradan işte aksesuar ekleyebiliyoruz. Bakın mesela kulağına ve vesaire bunları ekleyebiliyoruz. İsmi bu şekilde kalsın ama siz isterseniz bakın değiştirebilirsiniz gördüğünüz gibi. Ben hemen oluştur diyeceğim ve oyunumuzu oluşturacağım. Daha doğrusu karakterimizi oluşturacağız. Böyle bir tabutta uyanıyoruz başlangıçta. Buradan shift tuşuna basarak atlayalım. Bakın bu şekilde malzeme toplama olayımız var çevreden. Çünkü bunlara göre çeşitli yapılar inşa edebiliyor olacağız. Yani bir çeşit hayatta kalma oyunu gibi yapılmış oyunumuz. Birazcık üstten baktığımızda bakın aslında Diablo gibi de görünüyor. Diablo 3 oynayanlar varsa bilir bunu.
Ama biraz hayatta kalma oyununda havası verilerek gayet bence başarılı bir iş çıkartılmış oyunumuz. Buradan çıkıyoruz. Tabii ki buradan çıktık ama daha henüz asıl olayımız başlamış durumda değil. Burada daha henüz korunaklı bir alandayız. Mesela bu tarz canlılar var. Bunlarla savaşıyoruz. Yeri geldikçe bildiğim kadarıyla bazı şeylerden bahsedeceğim. Bakın. Ark Survival misali çevreden malzemeler de toplayabiliyoruz bu şekilde. Ama şimdi çok fazla da abartmayalım. Zaten bize bakın bir adet görev vermiş. 20 tane kemik toplayacakmışız. Türkçe'de biraz sıkıntı var da muhtemelen ilerleyen zamanlarda giderilir. Çünkü daha oyun erken erişimde. Ama yine de bu şekilde hani Türkçe olarak desteklenmesi ekstradan bir artı. Tab tuşuna bastığımızda bakın mesela burada üretim ekranı falan açılıyor. Ekipmanlarımızı düzenleyebileceğimiz bir ekran açılıyor. Gördüğünüz gibi. Görevimiz tamamlanmış. Şunu bir yapalım. Bu sefer de bakın kılıç üret diyor. Üretim menüsünden bir tane kılıç üretelim. O muhtemelen şu kısma gelecek. Aslında bu üretim süresini ayarlasak hiç fena olmayacak. Şimdi bu kılıcı kullanarak düşmanlarımızı yok etmemizi istiyor. Onu yapacağız. Burası zaten bir nevi eğitim görevi gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Oyunu bize öğretiyor burada. Ve karakterimizin seviyesi bakın kılıçtan dolayı 3 olarak görünüyor. Galiba bu üzerimizdeki malzemelere göre seviye alıyor. Hani çok bir fikrim yok ama muhtemelen. Tamam, bunun da işi bitti. Şu okçuyu bir indirelim. Güzel, hallettik. Şu sağdan soldan bitki liflerini toplayalım. Ayrıca karakterimiz vampir olduğu için bakın güneşe çıktığında hasar yiyoruz. Tamam, bunu da hallettik. Fareleri de toplayalım. İleride lazım olacak.
Görevimiz tamamlanmış. Şu görevi yapalım. Bize bakalım ne görev verecek. Bakın şimdi de yüzük üretmemizi istiyor. Üretim ekranına gelip kemik yüzüğü üretiyoruz. Zaten gerekli malzemeleri tamam olduğu için yüzüğümüzü ürettik. Bakın yüzüğümüzde de direktman buraya yerleşiyor ve gölge ok kullanarak düşmanlarını vur diyor. Gölge ok dediği şu. Bakın. Bir özelliğimiz de olsun, onu indireceğim direkt. Bakın bu şekilde. Ele geçir diyelim. Kemik muhafız gözlüğü üret diyor. Kemik pantolon üret diyor. Bakalım üretebilecek miyiz? Hepsine yetmez muhtemelen de. Mesela şunu ve şunu bir üretelim. Evet, hepsine yetmez. Onun için hayvan postu falan istiyor. Yani. Bakın zaten üzerimde herhangi bir ekipman olmadığı için ve bakın karakterim seviyesi değişti. Tam tahmin ettiğim gibi üzerimdeki kullandığım silahlara göre değişiyor. Bakın 8. seviye oldu. Bir halledelim. Aslında keşke şu karakterlere vurdukça seviyemiz atlasa iyi olurdu ama ki bu şekilde bir mantığı var oyunumuzun. Evet, buradan asıl oyunumuza giriş yapıyoruz. Ben tabii ki şu kısımdan başlayacağım. İşte asıl oyunumuz burada başlıyor arkadaşlar. Hemen shift'e basıp inişimizi yapalım. Nereye kurulsak diye düşünüyorum. Şuralarda bir yerlere aslında kurulabiliriz. Kendimize ait bir base oluşturabiliyoruz oyunumuzda. Bu da ilk bilgi olarak bulunsun ve ayrıca öldüğümüz zaman bu tarz ışınlanmalar var. Buralarda doğabiliyoruz. Ve bakın size bir olay daha göstereceğim. Bakın beslen diye bir özellik çıktı. %11 diye bir seçenek çıktı. Gördünüz mü? Bu kanın kalitesidir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bakın burada kalitesine göre karakterimiz özellikler kazanıyor olacak. Tabii ki şu arkadaşı bir indirelim. O %34. Hemen senin kanını alıyorum. Büyük bir acımasızlıkla. Ve bakın. Özelliğimi gördünüz mü? Hareket hızı ve Güneşe karşı dayanıklılık aldık. Gördüğünüz gibi. Hayvan postu falan da aldık. Üretebiliyor muyuz? Evet. En sonunda. Şunu ve şunu üretelim. Hepsini aynı anda üretmiyor. Maalesef birinin üretiminin bitmesi gerekiyor. Ama bunlar üretilirken tabii ki biz de oyunumuza devam edebiliriz. Bakın. Hemen dağıtalım. Görevimiz başarılı. Envanterimizde bakın ufak tefek kan özelliği vesaire de gelmeye başladı. Şimdi de bizden kemik balta üretmemizi istiyor. Hemen onu da üretelim hızlıca. Tabii ki şunları şuraya alacağım şimdilik. Baltamızı bir üretsin. Evet, onunla da şu ağaçları biraz daha hızlı bir şekilde kesebiliyoruz. Bakın. Aletlerin sanırım herhangi bir şekilde durability varmış. Olmaz olur mu? Dayanıklılık diye yazıyor. Bakın. Yani yok diye düşündüm de var. Belli bir süre sonra kırılıyor. O zaman o olaya dikkat edeceğiz. 3 tane mi ağaç keseceğiz? Evet. 3 tane galiba. O zaman şimdiden kesmeye başlayalım. Oyunumuzun söylediği görevleri yapalım. 2 tane oldu, kaldı bir tane. Tamam, görevimiz tamam. Ele geçir diyeceğiz. Gürz üret diyor. Gürz dediği de şu. Peki bunun için ne istiyorsun? Kemik istiyor. Kemiğimiz yok ki. Neyse, yaratıklarla savaşarak onu elde edeceğiz artık. Buradan da bu şekilde taş toplayabiliyoruz. Asıl Gürz'de o işi hallediyor olacağız. Bakın mesela bunlara silahımızın seviyesi düşük olduğu için herhangi bir şekilde o madenleri kullanamıyoruz. Daha doğrusu alamıyoruz. Şunlar bakır. Orada kurtlar var. Kurtlara bir dalalım ya. Hemen kılıcımızı seçelim, bir kurtlara dalalım. Gel bakalım, gel.
Güzel, onu indirdik. Kemikleri de toparladık. Şimdi üretelim. Evet, açılmış gördüğünüz gibi. Kayaları parçala diyor. Bununla da daha hızlı bir şekilde madenleri toparlıyor olacağız. Bu da buna yarıyor. Hemen seçelim. 3 tane taş yok edeceğiz. Bakın biraz daha hızlı bir şekilde halledebiliyoruz. Gördüğünüz üzere. Bundan da aynı şekilde 3 tane yok etmemi istiyor. Acaba şunları alabiliyor muyuz? Yok. Onun için özel bir gürz üretmemiz gerekecek. Şu an silahımın gücü herhangi bir şekilde ona yetmiyor. Gördüğünüz gibi. Evet, bunu da toparladık ve görevimizi yerine getirelim. Kale kalbi inşa et diyor. Onu buraya değil, şu yukarılara bir yerlere inşa edelim. Kale kalbi dediği base'imizin olacağı yer. Bilginiz olsun. Mesela burası gayet uygun. Oh, dağıttık bir güzel. E bakayım. Güzel dağıtıyor ama. Hop. Güzel. Bu şekilde indirdik. Evet, kalenin kalbini bence buraya yerleştirebiliriz. Burası şimdilik en azından basit kurulumlar için gayet ideal bir alan bence. O kan gölü diye bir şey de bulduk. Vardır işe yarar bir tarafı. Şimdi nasıl inşa edeceğiz bunu? Buradaki itemlarla muhtemelen inşa edemeyeceğiz. Sol CTRL diyor. Ha, bakın CTRL'ye bastığım zaman aynı zamanda şu şekilde yanımı da yenileyebiliyorum. Ve B tuşuna basarak klasik bir şekilde buraya bir tane kale kalbi yerleştirelim. Burası sanki küçük gibi ama. Neyse, en azından şimdilik size göstermek için yapayım bunu. Dediğim gibi. Kale kalbini de yerleştirdik.
F'ye bastığım zaman etkileşime geçiyoruz ve buradan kan özü kullanıyor gördüğünüz gibi. Sınırları koyarak bölgeni genişlet diyor. Tabii ki bunu yine bakın B tuşuna basacağız ve yine kan özü de yapıyor olacağız. Tabii ki kan özü toplamak için yaratıklarla savaşmam gerekecek. Yani bu şekilde inşa ettik, koydum, bitmiyor. Gördüğünüz gibi. Onu da yapalım. Hemen şuradan yaratıklarımızı bulalım. Aa, şurada kurt var. Oo, güzel. Buna da beslenebilseydim iyi olacak da olmadı bu. Heh, tamam. Bakın gördünüz mü? Artık base'imizin yeri belli haritanın üzerinde. Yani aman base'imi kaybettim. Böyle bir durum yok. M'ye bastığım zaman zaten bakın direktmen görünüyor. Kaç tane toplamışım? 18 tane olmuş bile. Hadi biz şu sınır genişletme olayını bir deneyelim. Üretim. Ama üretim demeyeceğiz. B'ye basacağız. Bakın 2 ve 3. Görevimizi gerçekleştirelim. Şimdi kazıklı çitler koyarak bölgeni koru diyor. Yani şuralara bir nevi işte üretim alanı gibi oluşturacağız ve o şekilde kullanacağız arkadaşlar. Evet, oyunumuz bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. İleride seri yaparsak buna sıfırdan bir dünya açarak devam ederiz. Şimdilik bence ilk bakış videosu için gayet yeterli, gayet hoş oldu. Bu arada bakın bunu da beslememiz gerekiyor. Haberiniz olsun. O zaman şimdilik videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.